Her şey on sekiz Kasım iki bin yirmide Amerika Birleşik Devletleri Güneydoğu Utah'taki çölün üzerinde gerçekleştirilen bir helikopter uçuşu sırasında başladı. Helikopterdekiler Utah Vahşi Yaşam Kaynakları bölümünün araştırmacı yetkililerinden oluşan biyologlar. O günkü uçuş amaçları çöldeki büyük boynuzlu koyunlarla ilgili yaptıkları bir sayım çalışmasıydı. Fakat helikopterden gerçekleştirdikleri sayım sırasında hiçbirinin o gün tüm dünya kamuoyunun dikkatini üzerine çekecekleri bir keşif yapacaklarından haberi yoktu. Uzun süren bir uçuşun ardından geri dönmek üzereydiler ki araştırmacılardan birisi heyecanlı bir şekilde helikopterin pilotu Brad Hutchings'e aşağıda çok ilginç bir şeyin gözüne çarptığını, derhal geri dönmesi gerektiğini söyledi. Pilot, "Ne gördün, ne vardı aşağıda?" diye sordu. Araştırmacı emin değildi. Nesnenin yerini tespit ettikten sonra yakın bir yere inen yetkililer gördükleri manzara karşısında oldukça şaşırdılar.